Herkese merhaba. Bu dersimizde Robots adlı bir okuma parçasını işleyeceğiz. Okurken çevireceğiz ve anlamaya çalışacağız. Arkasından içinde geçen önemli kelimeleri tekrar edeceğiz ve önemli bir gramer konusunun üzerinden geçeceğiz. Haydi başlayalım. Başlığımız robots, zaten Türkçe'de de kullanılan bir kelime, robotlar demek. A robot is a special kind of machine cümlesi. Bir robot özel bir tür makinedir demek. Special özel anlamına geliyor. Kind ise tür, çeşit demek. Machine kelimesi de makine demektir. It moves by following the instructions that come from a computer. Burada dikkat edeceğimiz nokta, it moves, hareket eder demek. By yaparak, ederek anlamını katıyor cümlemize. Eğer arkasından ing'li bir fiil gelirse, by following takip ederek demek. Neyi takip ediyor? The instructions. Instructions'a yönerge demektir. Yani yönergeleri takip ederek hareket eder demiş olduk. Şimdi arkasından that getirerek bir adjective clause yapmış. Yani yönergeleri tanımlamış. O zaman diyeceğiz ki that come from a computer dediği bir bilgisayardan gelen yönergeleri takip ederek hareket eder. As it is a machine, o bir makine olduğu için, as burada because anlamında kullanılmış. It neither gets tired nor complains about the work. Ne yorulur ne de iş hakkında e, şikayet eder demiş oluyoruz. Neither nor yapısı kullanıldı burada. Ne o ne o demek. Yani get tired yorulmak. Neither gets tired ne yorulur. Complain ise şikayet etmek demek. Ne de şikayet eder demiş olduk. We can see robots everywhere. Robotları her yerde görebiliriz demek. Some of them are used to produce things like cars. Bazıları arabalar gibi şeyleri üretmek için kullanılır. Bakın produce üretmek demek, car araba demek. Yani arabalar gibi, like burada gibi anlamında kullanıldı. Arabalar gibi şeyleri demiş olduk. Some of them are used to clean houses. Bazıları evleri temizlemek için kullanılır. Bakın pasif yapılar kullanıyoruz. Are used iki cümlede de aynısını gördük. Some of them recognize your voice and can answer your phone calls. Bazıları sesinizi fark edebilir, anlayabilir Ve telefon aramalarını cevaplayabilir demiş oluyoruz. In the future, we will have even more robots around us. Gelecekte çok daha fazla robotlar olacak etrafımızda gibi bir cümle. Around etrafında demek. Around us etrafımızda, çevremizde. Even bile, hatta anlamına geliyor. Daha bile fazla robotlar olacak demiş olduk. They will do things that we don't want to or can't do. Bakın, they will do things dediğimiz bir şeyler yapacaklar. That yine adjective clause yaptık. Yani buradaki şeyleri tanımlıyoruz. We don't want to istemediğimiz şeyler. Or we can't do ya da yapamayacağımız şeyleri yapacaklar demiş oluyoruz. They can work in places which are too dangerous for humans. İnsanlar için çok tehlikeli olan yerlerde çalışabilirler demek. Too aşırı anlamı katıyor. Olumsuzluk vardır içinde. Aşırı tehlikeli olan yerler demiş olduk. Bakın which are yine adjective clause kullandık. Yani places'ı tanımladık. Eğer bu konuda eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız adjective clauses veya relative clauses diye adlandırdığımız konuya bakabilirsiniz. They can work in space or in volcanoes. Uzayda veya volkanlarda çalışabilirler dedik. We hope that they will make life better. Hayatı daha iyi yapacaklarını umuyoruz diyoruz bu cümlede de. Evet, şimdi burada koyu yazılmış kelimeleri bir tekrar edeceğiz. İlk kelimemiz special kelimesiydi. Özel anlamına gelen kelime. Diğeri instruction, yönerge demek. E, bilgisayardan gelen yönergeler demiştik. Neither nor yapısı ise ne o ne o demek, çok kullanılır ve bunu gramer konusu olarak da birazdan işleyeceğiz. Complain, şikayet etmek demektir. Produce, üretmek anlamına gelir. Produce things like cars demiştik. Arabalar gibi şeyleri üretmek anlamında. Diğer kelimemiz recognize, fark etmek, farkına varmak anlamında kullanılan kelime. Diğeri voice, ses demek. Your voice demiştik. Sesinizi fark ediyordu. Ve son kelimemiz ise space kelimesi, uzay demektir. Evet, neither nor yapısını tekrar edeceğiz dedik az önce. Bir bakalım nasıl kullanıyoruz. Bu aslında paired conjunction, yani e, parallel structure yapısı kullanacağız. Neither'dan sonra ne geliyorsa nor'dan sonra da o gelmeli. He neither rides a bike nor drives a car. Bakın neither'dan sonra ride fiili geldi. Nor'dan sonra da drive fiili geldi. Yani ne bisiklet sürer ne de araba kullanır demiş olduk. Ne o ne o anlamına geliyordu. Ee, ikisi de S takısı almış fiil oldu. He öznesinden dolayı.
Diğer örneğimiz, bakın ikisinden sonra da özne gelebilir. Neither John nor Carol can do this job. Ne John ne Carol yapabilir bu işi diyoruz. Bakın içinde olumsuzluk olduğu için can kullandık. Olumsuz bir yapı kullanmıyoruz. Çünkü neither nor zaten olumsuz anlam. Diğer örneğimiz he is neither ambitious nor hardworking. Bakın sıfat artı sıfat geldi. Neither'dan sonra da bir sıfat. Ambitious azimli demek. Nor'dan sonra da bir sıfat, çalışkan anlamındaki hardworking kelimesi. Yani o ne azimli ne de çalışkan diyoruz. Diğer örneğimiz you will see neither cars nor motorcycles on this road. Bu yolda ne arabalar ne de motosikletler göreceksin demiş olduk. Bakın neither'dan sonra cars, arabalar isim geldi. Nor'dan sonra da motorcycles yine isim geldi. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki okuma parçası analizi dersimizde görüşmek üzere.